Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün geri döndüm. Beni özlediniz mi? Biliyorum kimse özlemedi. Neyse, kimse özlemedi biliyorum ama olsun, geri döndüm. Bakın kanalın her şeyini değiştirdim. Yani her şey değil. Şu kapak fotoğrafı falan, onları ayarladım. Şunların hepsini ayarladım. Ve geri dönüyorum. Evet, bayağı bir süredir YouTube'u bırakmıştım biliyorsunuz. Bir yıl önce, bakın abi, bu bir yıl değil, 1,5 yıl. Ben bu kanalı 10 yaşında açmışım. 3 yıl oldu neredeyse kanalı açalı. Bakın şu an 2 yıl ama 3 yıl olacak. Ne lan bu? Heh, buraları falan her yeri güncelledim arkadaşlar. Ve artık geri dönüyorum. Ben bu <laughs> hesaba da muhtemelen bir buçuk yıldır falan girmiyordum. Bunun şimdi size neden bıraktığımı YouTube'u ve neden tekrar başladığımı anlatacağım. <clears throat> Öncelikle neden bıraktım? Bırakma sebebim tamamen oyundan ban yemiş olmam. Şu anda ekrana gelmiştir zaten. Ekrana gelen ban şeylerini görüyorsunuz. LoL'den ban yemiş olmam. Ve bu tamamen moralimi bozmuştu ve bir sürü geri dönüş yapmaya çalıştım. Görüyorsunuz ekranda hepsini. Fakat hiçbirinde Riot izin vermedi. En sonunda bir kere başardım. Şunun da SS'ini ekranda görüyorsunuz. Bakın şimdi göstereyim. Oh, kapatmışım ben rolü. Neyse. SS'ini şu anda ekranda görüyorsunuz. En sonunda geri dönüş yapmayı başardım ve artık dediğim gibi videolar çekmeye devam edeceğim. Bu yüzden bıraktım. Ve neden geri döndüm? Bakın benim en yüksek izlenmem 300 sanıyordum ve şu videoyu arkadaşım bana söyledikten sonra öğrendim. 3 kişi daha izlemiş. 1650 idi bu. 1653. Ve şöyle bir şaşırtıcı bir şey daha söyleyeceğim. Bu videom benim hiç en uğraşmadığım videoydu. Cidden. Bakın 1,5 yıl önce ben ne yapıyormuşum? Bakın hepsi Google'dan alınmış. Photoshop şeylerim işte Google'dan alınmış. Şunları falan kendim yapıyordum. Bunlar güzel oluyordu da. Şunlar falan, bunların hepsi Google'dan alınmış falan filan. İşte artık nasıl diyeyim size, geri döndüm ve şu videoyu gördükten sonra geri döndüm ben. Bu benim en uğraşmadığım videoydu. Ve like atmışım gördüğünüz gibi. Ve 1653 kez izlenmiş falan. Yani cidden hiç beklemiyordum bunu. Tabii 1,5 yılda bu kadar izlenme kötü de yani şu anlık bu bana moral verdi. Bu beni böyle geri döndürttü. Artık dediğim gibi videolar çekmeye devam edeceğim. Ben bu videoyu muhtemelen bugün atarım. Bugün attıktan sonra da yeni videolar çekmeye başlarım hemen. Stok videolar çekeceğim. Bakın benim Nisan ayı en sıkıntılı aydı. En sıkıntılı bugün, en sıkıntılı gün bugündü.
Onu geçirdim. Ve Nisan ayı bittikten sonra nasıl diyeyim size, şu 15, 16, 17 hafta sonu bayağı bir video stoklayacağım. Nasıl diyeyim size, projelerim falan var, onları yapacağım. Türkçe projesi vardı bugün, onu yaptım verdim. Fen projesi falan var 15'ine. Mayıs ayına doğru matematik ve İngilizce var. Yani nasıl diyeyim, bayağı bir sıkıntılı olacak. Bu hafta sonu şu 15, 16 ve 17. hafta sonu bayağı bir video stoklamayı düşünüyorum. Bayağı bir video çekeceğim. Hepsine tabii ki de sırayla uğraşacağım. Mesela şöyle bir şey yapmayı düşündüm. Siz bu videoyu bugün izleyeceksiniz muhtemelen veya bugün izlemezsiniz. Yok. Ben bugün de birkaç video çekerim. Siz bu videoyu bugün izlersiniz. İnşallah yani. Şu an ayın 10'u. Veya fark etmez işte, izlediğiniz gün izlersiniz. Bayağı video stokladıktan sonra videolar atacağım. Fakat ne tür videolar atacağım? LOL, Minecraft ve bunun gibi benzer oyunlar. Burada bir sürü oyunlar var. Bunun gibi oyunların videosunu atacağım. Gerçekten iyi olacak diye düşünüyorum. Ve şu şekilde buraları güncelledim ve bakın Facebook ve Google'ı şuradan açalım. Buralardan da beni takip ederseniz çok iyi olur arkadaşlar. Bakın burayı açtık. Ne be, balgam var ağzımda sanki. Neyse. Burayı açtık ve ben buraları ekledim. Bakın 6 Nisan 19.21 geri döndüm diye şey yapmışım. Bu şekilde. Yani nasıl diyeyim size? Geri döndüm ve artık tekrar ne çok ıı dedim ya. Takip etmek isteyenler varsa abone olabilir. Takip etmeyecekler lütfen çıksın aboneden. Ben kanalı bıraktığımda 300 abone falan vardı. 300, ay 300 değil, 162 abonem falan vardı. Artık şey oldu, bu ne ya? Neyse, artık 125'e düştü ve yani ama hala sıkıntı değil. Ben zaten umursamıyordum o bıraktığım zaman. Ama artık umursuyorum yani. Şey yapacağım, nasıl diyeyim size. Her şeyi yenileyeceğim ve ben bu videoyu attıktan sonra bunları gizlemeyi düşünüyorum. Bunların hepsini gizleyeceğim. Ve yeni videolar çekmeye başlayacağım. Dediğim gibi LoL ve Minecraft çekiyordum. Bakın gördüğünüz gibi LoL çekmişim. LoL, LoL, LoL. Hep LoL, LoL. Ondan sonra birazcık Minecraft çekmişim. Yarı Minecraft, yarı LoL çekiyordum yani. Ve hani ben baktım 100 aboneli bir kanala göre 1,5 yıl tabi bu da. İzlenmeler gayet iyi. Şurada 15-20 falan düşüyor da. Yani 1653 izlenme 100 aboneli bir kanal için, 162 aboneli bir kanal için efsanevi bir rakam.
Ve toplamda 7000 görüntülenmem varmış. Yani bu bizim görüntülenmemiz daha doğrusu. Dediğim gibi geri döndüm. Takip etmek isteyenler falan varsa takip edebilir ama takip etmeyecekler lütfen çıksın. Takip edecekler de bildirimleri açarsa iyi olur. Çünkü bildirimler kapalı olduğunda zaten bildirim göndermiyor. Bildirimler açık olduğunda bile zaten bazen gönderiyor, bazen göndermiyor. YouTube'da bozuldu aslında neredeyse şu an iyice, yani boka battı diyeyim, öyle diyeyim YouTube. İnşallah onu da düzeltirler. Dediğim gibi bu yüzden geri döndüm. Bakalım kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Çok konuşmuşum ya. Neyse. Birkaç bir şey daha söyleyeceğim. Ondan sonra kapatacağım. Dediğim gibi artık geri döndüm ve şu şekilde videolar çekeceğim. Hatta size de söyleyebilirim. Bakın burada adreslerimi yazdım. Buradan beni takip edebilirsiniz. Twitter, Facebook falan. Özellikle takip edecekler varsa YouTube ve Facebook hesabımı takip etse iyi olur. Diğerlerini de takip edebilirsiniz. Yani her yerden eklerim. Bu arada şöyle bir yanılgı var. Şurada gördüğünüz gibi benim ismim yazıyor. Fakat benim asıl ismim o değil. Ben onu nereden çıkartabilirim? Şurada şeyim varsa. Heh, bak şurada yazıyor. Size hemen göstereyim. LOL ismimi ekleyecekler bu. Benim ismim bu. Özel karakter olduğu için bunu yapmanız biraz zor, zor olacaktır. Yani bunu yapamazsınız siz ama ben bunu eklemek isteyenler için videonun altına veririm. Şunlarla beraber videonun altında hepsini vereceğim. Eklemek isteyenler LoL'den bu isimle ekleyebilir beni. Aşağıdan hemen kopyala yapıştır yapın. Şey bitene kadar tüm istekleri kabul edeceğim. Nasıl diyeyim size? Tüm isteklerimi kabul edeceğim yerde olana kadar. Dediğim gibi artık geri döndüm ve takip edebilirsiniz. Bakalım bu ne be? 19.008 los. Az önce Riven'la bir oyun atmıştım. Niye buraya D yazmışım ben? Neyse. Dediğim gibi ismim bu. Bunu ben yorumun altında da vereceğim. LOL ay şey nasıl diyeyim, Minecraft'tan şey yapmak isteyenler de ismim bu. Fakat bunu da yorumun altına vereceğim. Fakat ben bunu bu şekilde değiştireceğim. Değiştireceğim yani. Değiştirirken video atmam onunla ilgili de. Dediğim gibi böyle videolar gelecek. Günlük bir video atmayı planlıyorum. Nasıl diyeyim size, 2 ay mı kaldı okulun bitmesine? 1 Mayıs, Haziran, Haziran'ın 9'unda kapanıyor. Yani benim bildiğim öyle. Hatta şöyle yazalım. Okulların kapanmasına kaç gün kaldı? Şurada bir şey çıkıyordu. Aynen. Tam 2 ay kalmış. Bir gün eksik. Yani 9 Haziran Cuma saat 19.30 diyor. 19.30 ne ya? İşte 13 diyor. Ben muhtemelen gene karneyi alıp gideceğim yani. Direkt Yani nasıl diyeyim size? Yaz tatilinde tabii efsane video gelecek. Yaz tatilinde günlük 2 video atmayı planlıyorum. Ona da tabii ki de hazırlık yapacağım. Kaç dakika olmuş? 9 dakika olmuş. Neyse bitireyim artık. Size plan olarak şöyle diyebilirim. Birazcık video depolayıp şu anlık çok video depolamayıp yavaş yavaş video atıp Nisan yani Haziran şeyinde son 2 hafta muhtemelen hiçbir şey yapmayız okulda. O zamanlar işte video depolamaya başlayacağım. Günlük bayağı bir video çekip her vaktimi video çekmeye ayırıp video çekip videoyu stoklayıp yaz tatilinde her gün 2 video atmayı planlıyorum. Atıyorum pazartesi günü 2 video geldi ya, ben pazartesi günü 2 video daha çekeceğim. Salı günü 2 video geldi. Editleyeceğim falan filan atacağım. Bayağı bir sürecek yani. Bu şekilde kanalı tekrar canlandırmayı düşünüyorum. Takip etmek isteyenler varsa beni takip edebilir. Videolar gelecek. Kardeşimle de videolar çekebilirim. Bunların hepsini ayarlayacağım. Dediğim gibi takip etmek istiyorsanız edebilirsiniz. Neyse videomu beğenmişsinizdir umarım. Çok konuştum biraz ama eğer bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Çünkü bu bana değer verdiğiniz anlamına gelir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenirseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Takip etmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açarsanız hoş olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.